Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konumuz Lenovo Yoga Slim yedi Pro modeli. Şimdi ürünü incelemeye başlamadan önce hemen sizlere belirtmek istiyorum. Bu bir oyuncu laptopu değil. Ancak ürünün performansını daha iyi görebilmemiz için yine birkaç oyunda testini yapacağız. Bunu baştan belirteyim. Ürünün işlemcisi Intel Core i yedi on bir bin üç yüz yetmiş H. iki adet ekran kartı var. Biri dahili, biri harici olmak üzere. Dahili ekran kartımız Intel Iris Xe modeli. Harici olansa Nvidia M X dört yüz elli modeli. Bu ekran kartı da iki gigabayt G D D R altı özelliğine sahip. Üründe on altı gigabayt D D R dört dört bin iki yüz altmış altı megahertz hızında RAM mevcut. Dahili olarak konumlandırılmış. Aynı zamanda RAM'ler çift kanal. Slim yedi Pro'nun depolama kısmına baktığımızda bizdeki modelde bir terabayt depolama alanı mevcut. Bu da M iki S S D ile sağlanmış. Ekran kısmına baktığımızda ürünün on dört inç ekranı var. iki bin sekiz yüz seksen çarpı bin sekiz yüz çözünürlüğü bulunuyor. Ayrıca Low Blue yani mavi ışık sertifikası da mevcut. Ekranın paneli I P S panel, dört yüz nit, doksan hertz, yüzde yüz S R G B özelliğine sahip. Aynı zamanda Dolby Vision destekliyor. Benim en çok dikkatimi çeken kısımlardan birisi olan pil kısmına geldik. Üründe entegre lityum polimer bir pil bulunuyor. Bu da altmış bir watt değerinde. Pil kısmının hoşuma giden kısmı şu oldu. Ürün hızlı şarjı destekliyor. Bir saatte yüzde seksenlere kadar hızlı şarj olabiliyor. Şimdi pilden bahsetmişken şarj adaptöründen de bahsetmek istiyorum. Ürünün şarj adaptörü doksan beş watt ve Type-C bağlantısıyla şarj ediliyor. Slim yedi Pro komple alüminyum bir malzemeyle kaplanmış. Elinize aldığınız anda bu hissiyatı rahatlıkla alabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürün elinizi de bırakmıyor. Laptop toplamda bir nokta üç kilogram ağırlığa sahip. R G B klavye yok ama L E D aydınlatma var. Klavyenin tuş hissiyatı gayet yumuşak. Bunu belirteyim. Şimdi üründeki kablosuz bağlantılar kısmına gelecek olursak üründe Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta bir mevcut. Ancak laptopta bir Ethernet bağlantı portu yok. Slim yedi Pro'da iki adet de iki wattlık hoparlör mevcut. Bu hoparlörler Dolby Atmos özellikli. Sağ tarafta U S B üç nokta iki Gen bir portu var. Açma kapama tuşu var. üç buçuk milimetre jack portu var. Sol tarafta ise iki adet Thunderbolt dört girişi mevcut. Şarj kısmında belirttiğim gibi Type-C üzerinden şarj oluyor. Şimdi size laptopun performansını daha iyi göstermek için birkaç tane oyunda test ettim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyun testimiz Counter Strike Global Offensive. Biz Counter takımdayız. Her şey serbest modunda değiliz. Ayarlarımıza hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi ayarlarımız en yüksek. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlükte oynuyoruz. Oyunumuza geri dönelim. Gel buraya. Oh be. Avuk gibisi var mı be? Evet, şu an yüz on bir F P S ile yüz otuz F P S arasında alıyoruz arkadaşlar. yüzün altına düşmedik yani, öyle söyleyeyim.
Şunu hemen alalım diyecektim. Ekran kartımızın yüzde on üçünü kullanıyoruz. Genelde işlemcimizi kullanıyoruz diyebilirim. altmış sekiz derece ekran kartımızın sıcaklığı. C P U'muz altmış altı derece. Minimum seksen iki F P S almışız. Maksimum da iki yüz doksan sekiz F P S görünüyor ama bu maksimum F P S öldüğümüz zaman sanırım çekmiş. Ondan dolayı biraz yüksek görünüyor. Yani yüz on iki ile üç yüz arasında bayağı fark var. yüz yirmilerle iki yüz F P S var. Hani o kadar bir fark yok ama ortalama yüz F P S'in altına düşmedik. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Gayet oyunu gayet akıcı bir şekilde oynuyoruz. Sıcaklık değerlerini görüyorsunuz. Hani yine bahsettiğim gibi bu bilgisayar bir oyuncu laptopu değil. Bunu sadece bilgi amaçlı çekiyorum. Siz görün diye. Olur ya, adamın çalışırken canı sıkılır. Oyun oynamak ister. Oyunun bitmesi bir dört dakika kaldı. Ayır. Evet işte bu. Rastgele tara ve öldür. Rastgele tara ve öldür. Bak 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 şimdi bak. Kaçamazsın. Evet kaçamadım. Lan! <laughs> Evet sanırım bu kadar test yeterli olur diye düşünüyorum. Sıradaki oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz League of Legends. Şimdi yine oyunumuza girdik. Oyun başladı. Ayarlarımızı gösteriyorum size. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksende oynuyoruz. Ayarların hepsi yüksekte. Ee, burada gelişmiş kare hızını iki yüz kırk F P S olarak ayarlamışız. İşte sınırsız da yapabiliriz bunu. Bakalım ne kadar alıyor. Oyunumuzu oynamaya başladık. Botlara karşı oynuyoruz. Bizim takım gerçek. Karşı taraf bot. Kata gel buraya. Gördün mü? Nasıl yedik canını? Tabii normalde karşında bir kata olsa mümkün değil böyle oynayabilmem oyunun başında. Sen onu dürtüyorsun ya, o seni dürtmüyor fark ettiysen. Baksana ben böyle duracağım, kuleye vuracağım, kata beni dürtmeyecek. Böyle bunların hiçbirini yemez normalde. Hayır. Hayır. Gördün mü? O da minyonlardan yedi. Bak iki dakika hapşurduk, oyun gitti. Ee, hemen değerlerimize biraz göz atalım. Ortalama bir dört dakika oldu oyuna gireli. Ekran kartımızın yüzde yirmisini kullanıyoruz. İşlemcimizin yüzde yirmi beşini. G P U sıcaklığımız elli sekiz. C P U sıcaklığımız elli sekiz, yine altmış derece. Minimum yüz otuz altı F P S almışız. Maksimum iki yüz yirmi yedi F P S almışız. Ortalama F P S'imiz de şu an yüz elli yüz altmış arasında gidiyor. Yani LoL'de çok iyi gidiyoruz diyebilirim açıkçası. Kata şimdi yalnız atlar gelirse şuraya, bak bu bıçağın oraya gelebiliyor kata. Ha, bıçağı atıyor ya ama öleceğiz. Bilerek gitmiyorum geri. Oyun şey olmasın diye. Buraya atlayabiliyor kata. Yine başta söylediğim gibi oyunu botlara karşı oynuyoruz. Değerlerimiz sabit arkadaşlar. Gerek F P S gerek sıcaklık gayet iyi oynatıyor. Bir sorun yok. Bota da ölmezsin be. Gel bakalım kata, bir bıçak salla önce. Hı, gördün mü? Evet, değerlerimiz gördüğünüz gibi başladığımız dakikadan itibaren sabit. Bir sonraki oyunumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Valorant. Oyuna başladık. Ayarlarımızı bir göz atalım hemen. Görüntüye gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen. Grafik kalitemiz en yüksekte. Evet, oyuna devam ediyoruz. Ben bu Valorant'ı fazla oynamadım. Tam anlamıyla da şey değilim şahsen. Bakalım. Saldırı tarafındayız. Hemen oyunu biraz oynadıktan sonra size değerlerden bahsedeceğim.
Lan hayır ya, kaçırdık. Vay adam adamı vay. Adamın skill'i var, gördün mü? Fart diye gitti lan. <laughs> Yani tam oynamadığımız için tabii. Oho, bizim takım leş. Aslanım benim, korudu, görüyor musun? Evet, oyunun değerlerinden size bahsetmek istiyorum. Ekran kartının yüzde yirmisini kullanıyoruz. İşlemcimizin yüzde yetmişini kullanıyoruz. G P U sıcaklığımız altmış bir, C P U sıcaklığımız altmış. Minimum yetmiş yedi F P S almışız. F P S'imiz de yüz yirmi beş ile yüz otuz arası gidiyor geliyor. Bu oyun da hareketli bir... Gördün mü Uğur nasıl aldım ama? Lan neredeyiz? Aa, arkamızdan gelmiş. Bir daha, bir daha böyle bir şey affetmem Uğur. Ölme lan. O, dan. Nereden vurdu bu herif bizi? Adamsın be İlayda. Gördün mü İlayda'yı? Ki yapıştırıyor abi. Gençler öğrenmiş oyunu. Biz ne alalım? Operatör değil de şu, şu gardiyan iyi. Bir de ne yapalım? Hafif kalkan. Ağır kalkan aldık. İşte bu be. Hayır. Ya kaçamıyorsun, böyle saçma sapan şey mi olur ya? Oğlum hemen sola atacağım kendimi ben. Ya aga İlayda ölmüş, biz bu maçı alamayız bu sefer. Al işte şuraya bak. Seken mermiyi öldü ya. Şimdi gelelim ürünle ilgili benim değerlendirmelerime. Yoga Slim yedi Pro'da benim olumlu değerlendirebileceğim ilk kısım kesinlikle bataryası. Kullandığım süre boyunca performans modunda açık olduğu halde gerçekten çok iyi bir pil ömrü sunuyor. Bu da benim çok hoşuma giden bir özelliği oldu diyebilirim. Kasanın komple alüminyum olması da benim olumlu değerlendirdiğim kısımlar arasında. Ayrıca adında da geçtiği gibi slim olması, kolay taşınabilir olması benim yine olumlu değerlendirdiğim bir kısım oldu. Olumsuz sayabileceğim ilk kısım upgrade seçeneklerinin, yani yükseltme seçeneklerinin biraz kısıtlı olması. Yani RAM'lerin anakarta dahili gelmesi. Zaten bu tarz ürünlerde çok fazla upgrade seçeneğimiz yok RAM ve S S D haricinde. Burada RAM'i de dahili yapıp upgrade seçeneklerimizi biraz kısıtlamışlar. Üründe bir adet U S B portu var dedim. Ben bir tane daha U S B portu beklerdim. Yani iki tane U S B portu olmasını beklerdim sağ ve sol tarafta. Gün içerisinde veya zaman içerisinde daha fazla U S B portuna ihtiyacımız olabiliyor. Ayrıca arka kapakta yazan yoga yazısında ufak bir led aradım açıkçası. Yani bu hani teknik bir şey değil ama dışarıdan görünüş olarak daha iyi görünür diye düşünüyorum. Ürünün piyasadaki fiyatı şu an on dokuz bin T L'den başlıyor. Yani bu değişebilir biz videoyu yayınlayana kadar ama ortalama bir fiyat soracaklar için söylüyorum bunu. Benim ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.